Merhaba değerli K D L takipçileri, nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. yedinci bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ilk olarak başlangıçta Dark Mithril görevini yapıyorum arkadaşlar. Ardından Dark Mithril'lerimizi aldıktan sonra Narki amcanın yanına gidiyoruz. Narki amca biliyorsunuz geçen bölümlerde bize güzel bir bus atmıştı. Belki yine bir şeyler atar diye umut ederek bankada biriken çakma şeller falan vardı. Onları atıyorum ve her zaman papaz pilav yemiyor. Bir şey alamıyoruz şansımıza. Ardından J R'ye giriyoruz arkadaşlar. J R'de güzel bir partiye denk geliyorum. Canavar kesme yerlerini göstermedim. Oralar sıkılırsınız diye direkt fight bölümüne geçtim arkadaşlar. Biliyorsunuz daha yeni itemlerimizi yavaş yavaş tamamlamaya başladığımız için hani aşağı inecek kadar bir şeyimiz yok açık konuşmak gerekirse. Destan serverında oynuyoruz. Herkes itemli ve herkes sağlam. Ondan dolayı yukarıda T P Mage olarak görev yaptım ve görevimi de yerine getirdiğimi düşünüyorum. Güzel bir maç oldu ve sonuç olarak kazanıyoruz arkadaşlar. Ve ilk J R'mi kazanıyorum. İlk J R'den de iki tane Green Gem ve bir bilek alıyorum.
Fall. Stephen Curry, how I ball. Gosha garments and a white three.
J R'den aldıklarımızı bankaya attıktan sonra geçen bölümlerde de yorumlardan bazı dostlarımın belirttiği gibi benim de aklımda olan artı yedi press paper basmayı deniyorum ve denemeye başlıyoruz arkadaşlar. Burada uzatmadan, e, artı altıya kadar videoyu çekmeden basıyorum. Artı altıdan sonra videoya çekmeye başlıyorum. Ama ne hikmetse bugün bizim üzerimizde hiçbir şans yok arkadaşlar. Direkt artı altı çıkıyor dört tane ve bu dört tanesinden bir tane geçiyor arkadaşlar. Ardından
Aramızda muhakkak bir abdestsiz vardır. Ondan olmuyor.
gidiyorum Press Pepper'ın pantolonunu alıyorum. Pantolonundan da bastığımda yine bir tane arkadaşlar çıkıyor. Ve diyorum ki bugün bizde şans yok. Ama durmak yok diyorum ve gidip bu sefer kafalık alıyorum. Arkadaşlar kafalıkta diyorum ki zaten geçmeyecek. Hiç videoyu almama gerek yok derken direkt böyle pat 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 diye durmadan böyle basıyorum. Ve iki tane üst üste artı yedi geçiriyorum. Sonra da burayı bu şekilde bırakıp fazla şansımı zorlamadan yine günlük göreve geçiyorum arkadaşlar. Ve on sekizinci mitril taşımızı alıyoruz. Unutmayın demiştik ki yirmide biz bunları kırdıracağız. Ve bu bölüm kırdırıyoruz. Siz ileri sarmadan izlerseniz bu bölüm çok güzel olacak arkadaşlar. Dark Mithril taşımızı aldıktan sonra arkadaşlar J R'ye giriş yapıyoruz. J R'de herhangi bir şey olmuyor. Partimiz biraz kötüydü. Ya kendim de kötüyüm de yani işte partide kötüydü yani benim gibi arkadaşlar vardı. Bir tane black alıyorum. Ardından yarına geçiş yapıyorum arkadaşlar ve on dokuzuncu Dark Mithril taşımızı alıyoruz ve devam ediyoruz. Akşam B D V'sine son dakika tıkladığımızdan dolayı arkadaşlar kırmızı kutumuzu bedavadan alıyoruz ve cebe indiriyoruz. beş yüz K beş yüz K'dır diyerek yolumuza devam ediyoruz.
Beyler, ilerleyen saatlerde Chaos geliyor ve son beş saniye kala Chaos'a tıklıyorum. Tıkladıktan sonra işte gördüğünüz gibi yedi kişilik grupta beşinci oluyorum. Arkadaşlar, ben bu Chaos'a ne zaman girsem hep böyle küfür ediyorum ya. Hani gerçekten terbiyemi bozmak istemiyorum ama ben bu Chaos'ta neden hep sonuncu veyahut da ilk beşte, ya bir ara hiç alamadım ya. Hiç kırmızı kutu alamadım. Hayır, buraya giren arkadaşlar nasıl oynuyorlar? Beyler, buraya girip ilk üçe girenler yoruma yazabilir mi? Ne yapıyorsunuz ya? Bize de anlatın da biz de hani en azından kanat alalım, yeşil kutu alalım, mavi kutu alalım. Ya kırmızı kutuyu bazen alamadığım oluyor. <laughs> O yüzden biraz bu konuda sinirliyim. Buradan da yine bir kırmızı kutu alıyorum arkadaşlar. Bir beş yüz K da buradan cebe indiriyorum. Allah bereket versin deyip yolumuza devam ediyoruz. Ve yirminci arkadaşlar, evet yirminci Dark Mithril taşımızı alıp ardından kırma işlemine geçiyorum. Arkadaşlar, kırma işlemini başlıyoruz. Üzerimizde yirmi tane taş olduğu için toplamda iki set alacağım arkadaşlar. Ama yanlışlıkla pantolondan üç tane alıyorum. Bakalım kaç tane artı yedi atacak, kaç tane artı beş atacak, kaç tane artı üç atacak. Artı bir de atabilir. Hep birlikte görüyoruz. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi iki tane, evet tam tamına iki tane artı yedi alıyoruz. Kafalık ve göğsümüz artı yedi oluyor. Pantolondan artı üç çıkartıyoruz ve diğerleri artı bir ve artı üç olarak çıkıyor. Arkadaşlar, ben bu seti üzerime giyiyorum. Çünkü üzerime giymem gerekiyor ki sette, set, e, bonuslarımızı alalım ve ilerleyen zamanlarda paramızı biriktirdiğimizde şu artı yedileri bence artı bir Rabbit yapalım ya. Biraz şöyle bir göğsümüz yansın sönsün. Şekil dursun. Dostlarım, ardından ben dayanamıyorum ve bankadan gidiyorum. Ne topladıysak şu ana kadar, işte biliyorsunuz maden farmından, işte bu Savage farmından falan derken topluyorum. Diyorum ki ben bunların hepsini abi satacağım. Sattıktan sonra da gideceğim işte, e, göğüslükle kafalı Revit basacağım. İşte Magic Power basacağım. Ama ardından şöyle bir şey oluyor ve ben sadece Magic Power basabiliyorum. Çünkü paramız yetmiyor abi. Bir tanesi iki altı yüz falan e, Rabbit kağıdının. İki tane almam lazım. E ben iki tane alsam pot param olmayacak. Bir şey olmayacak. Ondan sonra diyorum ki başka bir bahara, ardından artı yedi daha bir tane daha çıkartırsak üç tane alırız. O zaman da paramız olur inşallah deyip başka bahara bırakıyorum. Dostlarım, bildiğiniz üzere yirmi dokuz Ekim olduğundan dolayı N T T Game yirmi dokuz Ekim'de yüzde yirmi dokuz X artırımı yapmıştı. Ve ben de bir X Club'ına girip oradan da bir yüzde altmış X aldım. Ardından bu B D V'lerde ve Chaos'larda almış olduğumuz kağıdı da bastığımızda yüzde yirmide X oradan geldi arkadaşlar. I love you Knight yazısını, kafamdaki gördüğünüz yazıyı aldığımda da bir yüzde yirmi de oradan aldım arkadaşlar. Toplamda nereden baksanız bir yüzde yüz yirmi, yüzde yüz otuz tarzında bir eksim artmış oldu. Üzerimde bulunan hani bu maden farmından gelen taşlara girmeye karar verdim. Bunlara gire, girip level atlamayı çalıştım arkadaşlar ve bu şekilde devam ettim. Ve yetmiş bir level oldum arkadaşlar burada.
Arkadaşlar yetmiş bir level olduktan sonra bir tane drop alıyorum ve ardından tekrardan akşam B D V'sini yakalıyorum ve akşam B D V'sine giriş yapıyorum. B D V'ye giriş yaptığımda ne karşı ırktan kimse vardı ne bizim ırktan kimse vardı ve tek başımaydım. İlk defa böyle bir şey karşıma geldi. Sizin hiç başınıza böyle bir olay geldi mi bilmiyorum ama ben çok şaşırdım. Ve ardından tekrardan üzerimde bulunan M S taşlarına giriş yapmaya devam ediyorum. Giriş yaparken bir baktım arkadaşlar, trollden bes çıktı. Allah'ım diyorum, ne güzel bir gün yaşıyoruz. Aynı M S'nin içinde taşı keserken de arkadaşlar taştan da bir Diamond Ring alıyoruz. Ardından diğer M S'ye giriyoruz. Çok güzel bir gün dedik ya, işte kendi ağzımızda kendimizi nazarlıyoruz. Kralı yakalıyoruz oyunda. Kraldan bize şans dilemesi için bin dokuz yüz beş coins istiyoruz ve kral bizi kırmadan atıyor. Buradan Destan'ın Human Kralı'na teşekkür ediyorum tekrardan. Eslant'a çıkıyorum. Eslant'a çıktıktan sonra görevimi veriyorum. yetmiş iki level oluyorum. Şimdi Galatasaraylıyım diye Fenerliler veyahut da Beşiktaşlılar, Trabzonlular kızmasın ama hani sorsanız ilk on birini bilmem Galatasaray'ın. Öyle bir Galatasaraylıyım. <laughs>
Ne kadar komik.
Ve tekrardan M S'lere giriş yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi M S'lerin kimisinden drop alıp kimisinden alamıyoruz. Arkadaşlar buraya kadar videoyu izleyip ileri sarmadan harbi nasıl biz harbi seri çekiyorsak siz de harbi bir şekilde izliyorsanız, bu videoları beğeniyorsanız videoyu beğenmeyi, içinizden geliyorsa da arkadaşlar ücretsiz abone olmak, abone olabilirsiniz. Birinci mitril taşımızı alıyoruz. Bu mitril taşlarını da on tane olsun yine kırdıracağım beyler. Beyler o kadar heyecanlandım ki video kaydına girmeyi unutmuşum. Deva'yı seri seri kestik arkadaşlar ve Deva'nın kutusu bendeydi. Silver Gem aldım arkadaşlar oradan. İ-, oyundaki ilk Silver Gem'imi almış oldum.
Ananı sikeyim. Orospunun çocuğu nereden çıkıyor? Aaaa! Kalbim. Yavaş.
Toplamda bir silver, iki yeşil, bir black almış olduk. Süper oldu arkadaşlar bu bizim için. B D V'ye giriş yapıyoruz. B D V'de de biliyorsunuz son dakika her zamanki gibi beleşçi K D L hesabı indiriyoruz kırmızı kutumuzu
Abi bir liram var mı be?
Ya yemin ediyorum var ya, bıktım sizden ya. Vallahi billahi bıktım. Al bir daha çıkma karşıma.
cebe. Ardından bankamız bu şekilde cillop gibi görüyorsunuz. İşte T S'lerimiz, abislerimiz, beslerimiz, M S'den çıkan droplarımız, gemlerimiz çok güzel gidiyor arkadaşlar bankamız. Aynı şekilde devam. Dostlarım bu bölümde biliyorum çok fazla B D V gördünüz ama yapacak bir şey yok. Paraya ihtiyacımız var. Yine son dakika tıklayıp bir kırmızı kutu daha dızlıyoruz. Ardından arkadaşlar şimdi biz hani ron seti çektik ya, iki tane de artı yedimiz var. Tabii götümüz kalktı. Daha doğrusu götüm kalktı. Çoğul konuşmayayım. Gidiyorum. Giriyorum abi şeye. F, e, F T'ye giriyorum. Akşam on F T'sine giriyorum. Ya tabii şimdi hani Volcanic Rock'tan sürekli tek yiyoruz ya, yemeyiz diye. Giriyorum abi. Son canavara kadar da geliyorum. Her defasında yine her zamanki gibi iki tane A C scroll kağıdımızı da alıyoruz. Allah bereket versin. Onları da satıyoruz her zaman. Derken iki K buff'ımın olmasına rağmen, Fire Resistance'ımın olmasına rağmen, A C'min olmasına rağmen, vurmamamıza rağmen sonuç değişmiyor arkadaşlar. Yine başaramadık. Yine yangınlar, yine ben.
Şey mi dostum? Yine yangınlar, yine ben.
Evet beyler, akşam oluyor ve saat altıda tekrardan girip ikinci Dark Mithril taşımızı alıyoruz. Akşam J R'sini kaybediyoruz arkadaşlar. İki tane Black Gem alıyoruz. Arkadaşlar video bugünlük bu kadar olsun. yedinci bölümün sonuna geldik. Sonuna kadar izlediğiniz için öncelikle siz değerli takipçilerim, abonelerime teşekkür ederim. Abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Saygı ve sevgiyle.